Şimdi shell kabuk oluşturma komutuna bir bakacağız. Ön izleme geçiyoruz. Bir küp çizelim. Katı yapalım. 100 diyelim. Daha sonra kabuk. Yüzeye tıklıyoruz. 10, 20. Ön izlemeyi göster diyor. Dışa doğru boşaltma, içe doğru boşaltma. Dışa doğru dediğim zaman dıştan oluşacak şekilde bir kabuk ataması yapıyor. CTRL Z diyorum. Dışa doğru aktifleştirmediğim zaman da içe doğru boşaltma uyguluyor.